O beklediğiniz vakit geldi. Unity FV Mezunlar Gecesi mezuniyet törenine hoş geldiniz. Siz değerli hizmet sevdalılarıyla ikinci rehberlik etkinliğimizde, Bahara Yolculuk programımızda sizi burada ağırlamaktan gurur duyuyoruz. Şimdi büyük bir coşkuyla Bahara yolculuğumuza çıkmaya hazır mısınız?
Yeniden yine bir Muhammedi ruhla iş başlayacak sallallahu aleyhi ve sellem.
Sevgili öğrenciler, onların yetişmesinde emeği olan anneler, babalar, rehber abi ve ablalarım, asrın garipleri, rehberlik şölenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yola çıkarken büyüklerimizin sözüyle çıktık. Çıktık dikenli yollara, söz verdik Allah'a dedik ve birlikte aşılmazları aşmaya çalıştık. Geleceğimiz olan gençlerle ilgilenen rehberlik vazifesi yapan abi ablalarımızın 3 yıldır her yıl çıtayı biraz daha, birazcık daha yukarıya yükselterek gayret ettikleri bu öğrenci ve organize heyetini hep beraber tebrik ediyoruz.
Gökler yere rahmet döksün, ufuklarda şafak söksün, zulmetler yıkılıp çöksün, her yanda namın duyulsun. Gökler yere rahmet döksün. Mevla göre eyler, neylerse güzel eyler.
Şimdi ekilen nur tohumları zemininizde çiçek açacaktır. Fakat çiçekler baharda gelir. Öyle kutsi çiçeklere zemin hazır etmek lazım gelir. Ama iddiamız yok. Eksiğimiz çok. Hepimiz aynı gemideyiz. Aynı hedefin peşinde koşuyoruz. İnsan yetiştirme, mesafe kat ettirme. Bütün bu programın ana meseleleri, ana hedefi bu.
Sizlere birbirinden farklı sanat dallarını bir araya getirerek unutulmaz anlar yaşatmayı hedefliyoruz. Şimdi büyük alkışlarınızla sahneye Enbiya Yıldız'ı davet ediyorum.
Ich hatte keine reiche Familie. Das Leben, es hat Höhen, es hat Tiefen, doch schenkt mir die Zeit, denn was bleibt, ist die Liebe. Oh.